Evet sevgili izleyicilerim, dünyada zulüm bitmiyor, sömürge bitmiyor. Yani devletler devletler üzerinde hegemonyasını devam ettirmeye çalışıyor veya hegemonya kurmaya çalışıyor. İşte burada güçlü olmak lazım. Güçlü olmak için de Türkiye'nin güçlü olması lazım. Yani dünyadaki mazlumların, Müslümanların veya Türklerin hamisi Türkiye. Türkiye ne kadar güçlü olursa zulüm o kadar azalacak. Efendim bizim Ankara'dan Uygur Türklerinin sürgün Cumhurbaşkanı Abdülburgan Osman Bey'i aradılar. Evet, Abdülburgan Osman Bey Uygur Türklerine yapılan sistematik asimilasyon ve işkenceleri anlattı efendim. Bizim tüylerimiz diken diken oldu. Yani böyle bir şey olamaz. Uygurların evlerine giriyorlar. Orada gençleri alıyorlar. Taş ocaklarında, madenlerde zorla çalıştırıyorlar. Evlerde erkeklerin boşaldığı yerlere Çinli erkekleri yerleştiriyorlar. Böyle bir asimilasyon dünyada örneği görülmemiş. Yani düşünebiliyor musunuz? Sizin evden seni götürüyorlar. Orada anan var, bacın var, kızın var, hanımın var. Oraya Çinli erkek yerleştiriyorlar. Böyle bir şey olamaz. Yani bu bir insanlık suçu. Efendim işte ticari mallarına el koyuyorlar. Camiye gitmen yasak, dinini yaşaman yasak. Birçok yasaklar var. Bunu Çinliler yapıyor. Çinliler biliyorsunuz tarihte de Türklerden çok korkmuşlar. Böyle bir korku, acayip bir korku, Çin Seddi'ni yapmışlar. Yani 1000 kilometre uzunluğunda, şu kadar yükseltide, şu kadar ende, yani yapılamayacak bir şey yapmışlar. Türklerden bu kadar korkuyorlar. İşte tekrar Türkler eski gücünü efendim kazanır da bizi rahat bırakmazlar diye belki böyle bir korkuları var. Bunun için de ne yapıyorlar? İşte bizim ata topraklarımız efendim, oralarda siyaseten yalnız kalmış kardeşlerimizi sindirmeye çalışıyorlar. Topraklarını ellerinden alıyorlar, kazançlarını ellerinden alıyorlar. En son ne yapıyorlar? Namuslarına göz dikiyorlar. Yani böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Uygur Türklerinin her zaman yanındayız. Şimdi Uygur Türkleri sürgünde devlet kurmuşlar efendim. O da yani çok başarılı değil. Tabii sürgünde ne kadar başarılı olursan o kadar başarılı. Efendim bunlar yardıma muhtaçlar, desteğe muhtaçlar. Her zaman canımız, kanımız Uygur Türkleriyle beraber efendim.